Kripto Fanatik kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu ve bunun gibi güncel haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bitcoin, piyasa değerine göre en büyük kripto para birimidir ve ilk gününden bu yana hiçbir alternatifi tarafından geride bırakılmadı. Ancak TikTok fenomeni Mason Versluis'e göre, altcoin projelerinin gerçek hayattaki uygulamalarıyla Bitcoin er ya da geç tahttan indirilebilir. on beş yaşından beri kripto ticareti yapan Versluis, geçtiğimiz günlerde Insider'a şu açıklamaları yaptı: Bitcoin'in her zaman bir numara ve kral olmasının psikolojik yönü gitmiş olabilir. Yani, Bitcoin'i katletmek derken, bunu geçmek için bir şey istiyorum ve ondan sonra ne olacağını göreceğiz. Babam aslında bana on yedi yaşımdayken Y R P'den bahsetmişti ve o zamandan beri sürekli bu işin içindeyim. Ben K R P'nin daha iyi bir Bitcoin olduğunu düşünen bu insanlardan biriyim. Ve aslında ödeme sorununu Bitcoin'in yapabileceğinden veya hiç yapamayacağından daha iyi çözüyor, Mason Versluis, bir hodler olduğunu söyledi. Ripple Lab'ın X R P tokeni, özellikle bankaların kullandığı en hızlı ve ucuz ödeme sistemlerinden birinin kripto para birimidir. Bitcoin'in ödemeler için ne kadar yavaş olduğu göz önüne alındığında, K R P'nin daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. X R P şu anda piyasa değerine göre altıncı en büyük altcoin ve sadece bir yıl için yüzde otuz iki sıfır büyüyerek Bitcoin'e ayak uydurmayı başardı. Lider altcoin Ethereum'un tokeni E T H'de toplam piyasasının yüzde yirmisini oluşturuyor. Ayrıca, Bitcoin göre DeFi, akıllı sözleşme ve diğer protokolleri çalıştırma yeteneği, bu yıl kazancını yüzde seksen sıfırlara ulaştırmasına yardımcı olurken daha fazla geliştiriciye ve uygulamaya ev sahipliği yapabiliyor.